Kütüğün içine koymuşlar. Suyu da içine koymuşlar. Sonra yoruldukça kana kana içmişler değerli dostlar. Oh, şuraya bak. Böyle bir yüzümü oh yıkıyorum.
O da taşın içinde.
Termos. Bu da taş.
Termos mu?
Bu da taş termosu bak.
Şimdi şuraya otur.
Oturdum.
Şu hocanın yanına otur.
Oturdum kocamın.
Ben de şöyle ha aranıza şöyle bir geçeyim.
Dedi sen sandalye.
Şimdi sen bana motoruna gelirken ne dedin?
He.
Ne dedim?
Her gün seni izliyoruz.
Ne dedin?
İzliyoruz. Her gün izliyoruz yani. Yalan değil. Her çıktığında izliyoruz.
Niye izliyorsunuz?
Hoşumuza gitti sevdiğimizden.
Niye seviyorsunuz?
Sözlerin iyi geliyor yani konuşman. Komşuları böyle tanıtman.
İsim ne annem?
Satarslan.
Satı Arslan.
Evet.
Senin?
Benim Tuzlu Bekir.
Duz, Bekir Arslan.
Bekir Aslan.
Tuzlu Bekir ne oluyor abi?
Buzdaki diyorlar.
Yani Bekir Arslan, Satı Arslan, bunların keyfine diyecek yok. Mekanlarına gel, sırtına yaslan diyoruz değerli dostlarımız. Evet, ay yıldızlı bayrağımız gönderde dimdik duruyorsa, ezanlarımız minarelerimizden gururlu bir şekilde okunuyorsa, ablalar arkada namaz kılıyorlar, seksen doksan yaşındalar, tarlada çalışıyorlar ama ibadetlerini de vaktinde yapmaya çalışıyorlar. Onların duası bu ülkeyi ayakta tutuyor. Buraların en genci sen misin?
Beni.
Kaç oldu yaş?
Yaş seksen beş.
seksen beş yaşındasın. İsim ne?
Fatma Uslu.
Fatma Uslu.
Fatma Usluyumdur.
Uslu duruyor mu Fatma abla?
Uslu.
Allah Allah.
Uslu olmasan buralarda iş görebilir miyim?
Ne diyorsun Fatma anne ya?
<laughs>
Ne yapıyorsun tarlada?
Salatalık topluyorsun, çapa çapılıyorsun.
Bu yaşta.
He?
İbadeti de yaptın.
Yaptım inşallah.
Ne diye dua ettin?
Her şeye, çoluğuma, çocuğuma, cümlesine.
Ne dua ettin?
Her şey dua ettim. Allah kabul etsin dedim. İşlerin rast gelsin Allah dedim. Beladan kazadan Allah korusun yavrularımı cümlesini dedim.
Bizim durumumuz ne olacak?
Sizin durumunuz da Allah iyilik versin.
Yani bizim programın adı En İyisi Gezmek.
Allah. Gezmek.
Şoförümüz Yücel abi.
Ha söyle.
Memleketi Nevşehir.
Tamam ne?
Kameramanımız Murat Korkmaz, hiçbir şeyden korkmaz.
Heh.
Ondan sonra onun memleketi Erzincan, Can Erzincan.
Can Erzincan.
Benim adım Harun, soyadım Şen.
Şen.
Memlekete dünyanın merkezi. Neresi dünyanın merkezi?
Bura.
Afyon.
Afyon. Burası işte bu. Biz Afyon'a bağlıyız. İhsaniye Afyon'a bağlıyız.
Dünyanın merkezi Afyon mu ya?
Afyon tabii.
Gastronominin mer- Hayır, gastronominin merkezi Afyon biliyorum da dünyanın merkezi olduğunu senden duydum.
Bizim Afyon'umuz. Heh.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.